Din Dersleri YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler için 6. sınıf Arapça dersi 1. dönem 1. yazılı sınavına hazırlık olması için örnek yazılı sınav sorusu çözeceğiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar artık sınavlarınız açık uçlu sorulardan oluşacak. Kanalımızda 6. sınıf Arapça dersi ile ilgili daha önceden bir tane örnek yazılı sınav sorusu çözmüştük. Bu ise ikincisi arkadaşlar. Kanallar, kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz ya da kanalımızın ana sayfasına ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımızda 6. sınıf din kültürü, Peygamberimizin hayatı, Kur'an-ı Kerim dersi ile ilgili örnek yazılı sınav soruları ve çözümlerini bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce şu hatırlatma yapalım. Kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz memnun olurum arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz bir tercüme metni arkadaşlar. Biraz daha büyüteyim sizin için. Daha rahat görebilin diye. Evet, şimdi ilk soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki metni tercüme ediniz demiş. Merhaben, merhaba demek arkadaşlar. Türkçe'de gelmiştir. Merhaba. Ene Mustafa. Ben Mustafa. Merhaba, ben Mustafa'yım. Ene ben demek. Talibun öğrenciyim. Fil medreseti okulda. El mutavassiteti orta. Fi saffi sınıfta. Sadis 6. Yani ben 6. sınıfta. Ben ortaokul 6. sınıf öğrencisiyim diyor arkadaşlar. Cümlemizi şöyle yapalım. Ben ortaokulda 6. sınıfta öğrenciyim. Yani ben ortaokul 6. sınıfa gidiyorum gibi Türkçe arkadaşlar. Bu şekilde şey yapabilirsiniz. Ene demek ben demek. Uhibbu seviyorum. Medreseti kesiratan. Ketiran. Ben okulumu çok seviyorum demek arkadaşlar bu. Ene ben demek. Uhibbu seviyorum. Medreseti okulumu. Ketiran da arkadaşlar Arapçada çok demek. Altlarına isterseniz böyle küçük kırık tercümeler yazalım. Ve beyti benim evim demek arkadaşlar. Benim evim. Garibun minha. Garip yakın demek arkadaşlar. Yakın. Beyti benim evim. Minha dediği arkadaşlar okula gidiyor. Benim evim okula yakın. Benim evim okula yakın bu arkadaşlar. Çevirelim. Benim evim okula yakındır. Ve lidhalike bu nedenle, lidhalike arkadaşlar bu sebeple, bu nedenle, zehebtü gittim. Zehebtü demek arkadaşlar gittim demek. İlel medreseti okula gittim. Bidderraceti, bidderraceti arkadaşlar bisiklet ile. Hâzâ sabah. Hâzâ bu demek. Sabah da bu demek. Bu sabah. Cümlemizi toparlarsak arkadaşlar buradan itibaren cümlemiz buraya kadar. Burada diyordu ki benim evim okula yakın. Bu nedenle ben okula bu sabah bisiklet ile gittim. Şöyle yazalım. Bu nedenle, bu sebeple bu sabah Okula bisiklet ile gittim. Rukub demek binmek demek. Rukubu derraceti yani bisiklete binmek demek arkadaşlar. Rukub binmek. Derraceti bisiklete binmek. Mümti'un cidden. Bisiklete binmek eğlenceli, faydalıdır arkadaşlar. Gerçekten bisiklete binmek gerçekten faydalı, zevklidir diyor. Benim için bisiklete binmek, yani bisikletime binmek benim için zevklidir arkadaşlar. Buraya arkadaşlar bisikletime de yazabiliriz. Bisikletime binmek benim için gerçekten zevklidir diyor. Şimdi cümleyi toparlayalım isterseniz tekrar arkadaşlar. Merhaban, merhaba demek. Ene Mustafa, ben Mustafa'yım. Ene talibun fil medresetil mutavassitati fis saffi sadis. Ben ortaokulda 6. sınıfta öğrenciyim demek. Ene uhibbu medreseti kesiran. Ben okulumu çok seviyorum. Ve beyti garibun minha. Benim evim okula çok yakın. Ve lidhalike bu nedenle zehebtu ilel medreseti bid-derraceti hâze sabah. Benim evim okula çok yakın. Bu nedenle bu sabah okula bisiklet ile gittim. Rukubu derraceti mümti'un cidden. Bisiklete binmek benim için bisiklete binmek gerçekten zevklidir diyor. Faydalıdır diyor arkadaşlar. Bu şekilde isterseniz durdurabilirsiniz arkadaşlar. Yazabilirsiniz ifadeleri. Tekrar etmiş oldum sizin için. Şimdi ikinci soruya geçeceğim. İkinci soru arkadaşlar bir yine tercüme sorusu. Aşağıdaki kelimelerin Türkçesini yazınız. Saffun demek arkadaşlar sınıf demek. Hadikatun bahçe demek. Saffun sınıf. Hadikatun bahçe. Derracetun yani derraceh diye okuyoruz durduğumuzda. Bu da arkadaşlar bisiklet demek. Derracetun bisiklet. Tilmizun öğrenci ama bu arkadaşlar erkek, tamam mı? Bunu unutmayın. Erkek öğrenci. Şuraya yuvarlak T gelseydi kız öğrenci olacaktı tilmizetün. Şatranç da satranç demek arkadaşlar. Şatranç yani satranç oyun arkadaşlar. Seyyaretün araba demek. Yine takside anlamına göre seyyaretün ücretin olsa taksi oluyor. Seyyaretün araba. Küretül kadem. Küre demek arkadaşlar top. Kadem ayak, yani ayak topuna ne diyoruz arkadaşlar biz? Futbol. Futbol. Diğer arkadaşlar lu'betün oyun demek. El ihtifa gizlenme oyunu. Yani ne diyoruz biz Türkçe'de arkadaşlar buna? Saklambaç oyunu. Lu'betul ihtifa. İhtifa gizlemek, lu'be demek oyun demek. Lu'betün yine lu'betün oyun demek arkadaşlar. Edda'abil misket ya da bilye. Küçükken çocukken çok oynardık. Misket oyunu, bilye oyunu. Lu'betün yine oyun demek. Cerral habl. Habl ip demek arkadaşlar. İp. İşte halat. Cerde çekme. İp çekme.
oyunu ya da halat çekme oyunu da diyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar edelim. Safun sınıf, hadikatun bahçe, derracetun bisiklet, tilmizun öğrenci, şatranç satranç demek, seyyaretun araba, küretül kadem futbol, lu'betül ihtifai saklambaç oyunu, lu'betül teabil misket oyunu, lu'betül cerra habl, cerrel habl yani ip çekme, halat çekme oyunu arkadaşlar. İsterseniz durdurup yazabilirsiniz. Ben şimdi 3. soruya devam ediyorum. Üçüncü sorumuz arkadaşlar, aşağıda müzekker olarak verilen cümlelerin müennese çeviriniz. Şimdi müzekker erkek, müennes de dişi demek arkadaşlar. Dişi, kadın. Şimdi cümlelere bakalım. İsteygaze uyandı. Min nevmihi. O erkek uykusundan uyandı. Şimdi burada fiili görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İsteygaze. O uyandı demek. Bunu ben müennese çevirmek için bu müzekker arkadaşlar. Müzekker. Yani bunu müennese çevirmem için sonra şu cezimli T eklemem lazım. Eğer fiilin sonuna bunu bitiştirirsem bu ne olacak? Müennes olacak arkadaşlar. İsteygazet olacak. Şimdi mesela buradaki kalıbımız aynı. İsteygaze. İsteygaze. Aynı fiil değil mi? Ben bunu bir tane T'yi birleştirirsem, şu T'yi birleştirdim arkadaşlar. Dikkat edin. Ne oldu? O kız uyandı oldu. Şimdi burada min nevmihi. Burada muttasıl zamirlerden bu hu erkek için arkadaşlar o demek. Bunu kız için yaptığımda, müennes için yaptığımda H yapacağım. Sonuna H'ye dönüştüreceğim. Bu hu gördüğümüz yerleri H'ye dönüştüreceğiz arkadaşlar. Min nevmihi diye min nevmi H olacak arkadaşlar. Kalıbımız aynı. Min nevmi. Da şunu değişen şeyi farklı kalemle yazayım arkadaşlar da dikkatiniz daha iyi görsün. Nevmi. Şunu getirdik arkadaşlar. Şunu getirdik. Şurada da kırmızıyla yazalım. Şunu getireceğiz. Kalıp aynı. Sadece şu fiilin başına artı T getireceğiz. Bu H'leri de bu H'ye dönüştüreceğiz. Şunlar şuna dönüşecek arkadaşlar. Buna göre bu fiilleri yapacağız. Mesela diğer fiilimize bakalım. Gasele veçehu. O erkek ne yaptı? Yüzünü yıkadı. Gasele de fiili. Ne yapacağız arkadaşlar? Gasele fiilinin sonuna T getireceğiz. Gase farklı renkle yazayım ki daha iyi anlayın arkadaş. Gase let olacak. Yani şu T geldi. Veç H hu'ydu ya, şu H. Artık bu H'ye dönüşecek arkadaşlar. Bunu da yazayım. Buna göre zaten siz bunu anlarsanız mantığını, gerisini siz zaten yapabilirsiniz arkadaşlar.
Kalıbımız yazıyorum. Veç H H olacak. Yani şuraya bir daha arkadaşlar H getireceğiz. Veçhün. Şunu getirdik arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şimdi burada tanavele el fatur kahvaltı yaptı. Ne diyeceğiz burada? Tanavelet, yani sonra şu yuvarlak T'yi getireceğiz arkadaşlar. Sizin için yine yapalım hızlıca. Şimdi bunun sonra ne getireceğiz arkadaşlar? Şu kırmızıyla yazıyorum. Cezimli T getirdiğimde bunu müennes yapmış olduk arkadaşlar. Tenavelet. Yani ne yaptı? El fatur yine değişmeyecek. Çünkü onda bir zamir olmadığı için yine el faturu buraya yazacağız arkadaşlar. El fatur. Şimdi haraca var görüyorsunuz arkadaşlar. Haracanın sonra ne yapacağız? Yine T getireceğiz. Bu min beytihi'deki bu H'ye dönüştüreceğiz arkadaşlar. Yine aynı kalıbımız. Yine haraca yazıyoruz. Ben bunun sonuna ne yapacağım? Bir tane T ekleyeceğim arkadaşlar. Cezimli şu T eklediğimde bu fiil ne olacak artık? Artık müennes olacak arkadaşlar. Haracet min beynihe. Beytihe pardon. Beytihe olacak yani. Min aynı. Bakın buralar aynı. Beyti. Ne yapacağım arkadaşlar? Beyti H yapacağım. Yani şuraya ne yapacağım? H'yi ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Haracet min beytiha. Yine zehebe var görüyorsunuz burada. Sonra buna ne getireceğim? T getireceğim. Zehebet ile medresetiha olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Mantığını anlarsanız bu örnekler olur. Başka örnekler çıkar. Şuraya T için boşluk bırakayım. Şimdi buradaki boşlukları da yazacağız. Buraya zehebeydi ne getireceğiz? Zehebet ilel medreseti H olacak arkadaşlar. Burası H'yi ekleyeceğiz. Yani bu şekilde olacak arkadaşlar. Bunları müennes yapmış olduk. İlel medresetiha. Gördüğünüz üzere arkadaşlar müennes yaptığımız şu fiillere cezimli T, zamirlere de şu H'ler geldi arkadaşlar. Şimdi diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıda verilen harfleri doğru şekilde birleştiriniz. Elif, kef ve elif başta bu şekilde yazılır. Kef harfi ortada bu şekil, lam da bu şekilde olur. Ekele. Yine T, Ra ve Mim harfi. T harfi başta bu şekilde. Ra harfi kendinden sonrakiyle birleşmez. Mim harfi de bu şekilde. F harfi başta bu şekilde. Sonra Nun gelmiş. Nun harfi böyle. Sonra Sin harfi de böyle arkadaşlar. Sonra B, Nun ve S harfi. B harfi başta. Nun harfi başta bu şekilde olur. B, N, S. Peltek. Burada ne var? S, M, H. Sin harfi başta bu şekilde kuyruğu düşer. Mim harfi ortada böyle olur. H harfi sonda böyle olur. Semaha. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet, diğer soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki mesleklerin doğru anlamının karşısına yazınız. Fellah neydi arkadaşlar? Çiftçiydi. Tabip, doktor, müdirün, müdür. Tabip Türkçe'de gelmiştir. Tabip yine doktor, tabip kelimesi kullanılır. Müdür kelimesi Türkçe'de de kullanılır. Müdür. Alim yani alim. İlim adamı, ilim adamı ya da bilim adamı da diyebiliriz arkadaşlar. Bilim adamı. Tayyarunda uçağı süren, teyyare uçakta, tayyar da uçağı süren kişi yani pilot demek arkadaşlar.